Oyuncu çiçek.
Uçağa bindik. Ya bu savaş uçağı mıydı? Nasıl bir uçakmış böyle bu? Bizim bindiğimiz uçaklarda daha önce hiç böyle ses olmadığı için Yusuf şaşırdı <laughs> arkadaşlar biraz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Yusuf hala şaşkın şaşkın bakıyor. Burada başka neler var? Böyle bir lokomotif var. Yine böyle oyunlar var. Oyun merkezi oyuncakları var. Bir de burada Yusuf varmış. Ses nereden geliyor diye mi bakıyorsun? Pişt. Ses içinden geliyor. Bitti. Başka bir oyun oynayalım mı? Hadi gel. Yine bir oyun bulduk biz, vurmaca oyunu. Yetişemiyorsun. Bak böyle vuracağım. Ay, yardıma geldim. Hadi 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 hadi. <laughs> Çılgın bu civcivler ya. Her yerden çıkıyor. Hepsi civciv değil. Başka ne var? Ben de vurdum. Hop. Ayıcık var, civciv var, Mickey Mouse var. Karışık. <laughs> Yusuf vurmayı bıraktı. Ben yardım edeyim mi biraz? Ay ben bile yetişemiyorum ya. Civcivi vurdum. Ay çok hızlılar, çok hızlılar. Yetişmek mümkün değil. Oyun bitti. Yusuf başka oyuncaklara gitti. Burada ne var? Araba oyunu varmış burada. Oynayacak mısın? Bak. Bir araba oyunu var burada. Lokomotife bindik şimdi de biz. Yani Yusuf lokomotife bindi.
Alevli bir tren bu ya. Bayağı alev alev. Burada da tren garı galiba. Kule gibi tren garı var. Yusuf bir yandan oyuncaklara biniyor ama bir yandan da ilgisi hep diğerlerinde. Hep diğer oyuncakta. Başka ne var? Hep onu düşünüyor. Biz şimdi bu oyuncakla oynamıştık. Arada hala civcivler çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Burası böyle daha çok akülü arabaların olduğu bir oyun merkezi. Buraya gelmemiştik daha önce. Bir gelelim dedik. Neler var neler yok. İnceleyelim dedik. Bu kısımdaki oyuncaklar daha çok küçükler için.
Bitirmedim ben onu.
Nasıl?
Bitti.
Bitti. İnebilecek misin? Dur ben. Devam ediyor. <laughs> Neredeyse iniyordu Yusuf ama oyuncak devam ediyor. Bu buradaki bütün oyuncaklar da var sanırım. Arada bir durup kafalarına göre yine devam ediyorlar. Değişik. Daha önce görmediğimiz değişik birkaç oyuncak var. Bitti. Bu sefer gerçekten bitti.
Ben buradan.
Tamam. Bak Pepe burada da var. Gördün mü? Pepe var burada. Burada da pembe bir tavşancık var. Tabii bunlar artık sana pek hitap etmiyor ama renkleri gayet güzelmiş. İlgi çekici. Ne yapalım?
Onu bileceğim.
Var mı başka bir değişik istediğin bir oyuncak? Pepe mi bineceksin? Yani akülü arabadan sonra <laughs> bilemedim ki. Onlara binmiştik diğer videomuzda.
O kadar yapıyor mu?
O değil, kaza yapan buydu. Bu kaza yapıyordu. Bununla kaza yaptın, sağa sola dönmüyormuş.
O kadar yapıyor değil mi?
Bu kaza yapıyordu. O kaza yapıyordu. Bu kırmızı araç da çok güzeldi. Bunu çok güzel kullandın. Bu kırmızı aracı.
Kaza yapıyor anne, kaza yapıyor.
Gerçekten mi?
Allah gidiyor, onu, onu İnce. Zaten
Bu videomuzu da artık bitirebiliriz. Oyuncaklara da bindik.
bitemiyor.
Bitirmiyor muyuz? Arkadaşlara veda etmek istemiyoruz değil mi? Arkadaşlarımızı çok seviyoruz. Ama biz diğer videolarımızda arkadaşlarımızla yine görüşeceğiz. Yusuf hey.
O kadar yapıyor.
Bu kaza mı yapıyor? Demek ki bu da kaza yapıyormuş.
Ben korktum.
Gerçekten mi?
Ama abi çok kadar yapıyor.
Bu, bu araba çok kaza yapıyormuş arkadaşlar.
Ona bir şey. Ona bir baba arkadaşlar.
Arkadaşlarımıza bay bay diyelim demiştim. Yusuf da
Baba arkadaşlar.
bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza evet abone olmayı unutmayın.
O araba.
Sen de söylesene arkadaşlara.
Ben yapayım.
Bu kaza yapan araba çok dikkatini çekti Yusuf'un. Görüşürüz arkadaşlar.